Kıymetli öğrencilerim merhaba. SMS video derslerimize hoş geldiniz. Köklü sayılara, köklü sayıları üslü sayılara çevirme konusundan devam ediyoruz. Hadi hazırsanız başlayalım. Burada tabii biraz formülize edilmiş, biraz kurallaştırılmış ifadeler göreceksiniz. Sakın ha bu sizin gözünüzü korkutmasın. Örneklerle çok daha iyi anlayacağımızı asla unutmayın. Fakat yine de anlamaya çalışın. Şimdi n sayısı birden büyük bir sayı olmak üzere ve n bir tam sayıymış. A sayısının n'inci dereceden kökü ve m'inci kuvveti var bakın. Burada bu köklü sayı kök dışına nasıl çıkacak? Zaten köke girişte de bundan bahsetmiştik. Sayının kuvveti paya geliyor, sayının kuvveti paya geliyor. Derecesi ise paydaya geliyor. Bunu zaten biliyoruz. Ve kısaca bakın bunu nasıl ifade ediyoruz? Kök kalkarken kökün derecesi kuvvetin paydasına gelir. Kök kalkarken kökün derecesi kuvvetin paydasına gelir. Burada yine n'inci dereceden kök a üzeri m kök dışına çıkarken, kök kalkarken ne oluyor? M'inci kuvvetin paydasına n'inci derece geliyor. Kök de ortadan kalkmış oluyor. Bakın şu n, şunun yani m'nin kuvvetin paydasına geliyor n olarak, bölü n olarak. Burada tabii neyi bilmemiz lazım? A sayısının sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit olması gerekiyor. Örnek olarak küp kök 5'in karesinde kök ortadan kalkarken 5'in karesini yazıyoruz. Şu dışarıdaki dereceyi de kuvvetin paydasına getiriyoruz. 5 üssü 2 bölü 3 gibi bir şey ortaya çıkıyor. Peki kökün derecesi çiftken kök dışına çıkma nasıl olacak? Eğer bir kökün derecesi çiftse bu sayı kök dışına, kökün içindeki sayı kök dışına mutlak değer ile çıkar. Ne demek istiyoruz? 2n çift bir sayı. Yani bu kökün derecesi çift ve kuvvetinde de 2n var bakın. Şu 2n'leri doğrudan sadeleştirip dışarı a olarak çıkar diyemiyoruz. Neden? Bu kuvvetin çift olması buna engel oluyor. Çünkü eğer taban negatifse zaten ikinci kuvvet bunu pozitif yapacaktır. Buradan iki farklı durum gelir. Dolayısıyla mutlak a olarak çıkardığımızda bu a sayısı ya negatif bir sayı ya da pozitif bir sayıdır. İki farklı durumu kaçırmamak için mutlak a olarak çıkartıyoruz. Peki eğer bu kökün derecesi tek sayıysa ne yapıyoruz? Çift sayı ve tek sayı iki farklı durum var. İfade kök dışına doğrudan çıkıyor. Kendisi olarak çıkıyor. 2n artı 1 tek bir sayı. 2n artı 1 tek bir sayı. Dolayısıyla derecemiz tek. Derecemiz tekken dışarı doğrudan a olarak çıkabilir. Burada da a'nın bir tam sayı, pozitif bir tam sayı olduğunu unutmamak lazım. Şurada da tabi derece ve kuvvette yer alan n'nin pozitif bir tam sayı olduğunu gözden kaçırmayalım. Hadi bakalım, örneklerle çok daha iyi kavrayacağız. Burayı anlamadıysanız ya da tam oturmadıysa çok takılmayın lütfen. Evet, 7 sayısı tam küp bir sayı değil. Tam küp olsaydı 3. dereceden kökle, yani küp kökle sadeleşip dışarı doğrudan çıkabilirdi. Bunu nasıl dışarı çıkarıyoruz?
7 diyoruz. 7'yi yazıyoruz. 7'nin üstünde gizli bir 1 var. Birinci kuvveti yukarı paya yazıyoruz. Paydaya ise 3. dereceden kökü getiriyoruz. Dereceyi paydaya getiriyoruz. Çarpı 7'nin 2 bölü 3. kuvveti. Burada hemen neyi yakalıyorum? Tabanlar eşitse çarpma işleminde böl üstler toplanır. Ortak tabanı yazıyorum. Üstleri topluyorum. 1 bölü 3 artı 2 bölü 3. 1 ile 2'yi topla 3. Paydayı doğrudan yaz 3. 7'nin 3 bölü 3. kuvveti 3 bölü 3'te 1 olduğundan 7'nin 1. kuvveti cevabımız 7 olarak gelir. İkinci örnekten devam edelim. 5'in karesi var kökün içinde ve küp kök var. O zaman ne yapacağız? Diyeceğiz ki 5'i yazarız. Sayının kuvvetini yazıyoruz paya. Paydaya da dereceyi yazıyoruz. Derece küptü yani 3'tü. Bu iki sayının çarpımının üstü gösterimi sorulduğuna göre çarpıyorum küp kök 5'in küpüyle. Küp kök 5'in küpü bak. İçeride 3. kuvvet var. Dışarıda 3. derece var. Bunlar doğrudan birbirlerini sadeleştirir. Kök ortadan kalkar. 5 olarak dışarı çıkar. Peki ben burada neyi fark etmeliyim? Tabanları aynı olan üslü ifadelerin çarpımını. Burada gizli bir 1 var kuvvette. Tabanlar aynıysa kuvvetler toplanmalı. Ortak tabanı yazıyorum. Kuvvetleri topluyorum. 2 bölü 3 artı 1. 2 bölü 3 artı 1'i toplarken ne yapıyorduk? Hızlı toplama yapıyorduk. Şu 3 ile 1'i çarptım 3. 2'ye 3 ekledim 5. O zaman 5 üssü 5 bölü paydayı da aynen yazıyorum 3 olur. Bakın hızlıca bir daha gösteriyorum. 3 ile 1'i çarptım 3. Artı 2'yi ekledim. Paydayı da aynen yazdım. Kuvvet 5 bölü 3 geldi. 5'in 5 bölü 3. kuvveti cevabımız oluyor. Burada hemen tek kuvvetlerin doğrudan sadeleşeceğini ve kökün ortadan kalkacağını bildiğim için 4 diyorum. Artı çift kuvvetlerde de yine aynısını yapabiliriz. Çünkü tabandaki sayının negatif ya da pozitif olup olmadığını bilmiyorsak eğer mutlak değer içinde çıkaracaktık. Ama burada biliyoruz 2, pozitif 2. Dolayısıyla bu da doğrudan kökler sadeleşeceği için, yani kuvvetle kök sadeleşeceği için 2 olarak çıkar. Cevabımız 4 artı 2'den 6 gelir. Dördüncü örnekte x'in sıfırdan küçük, y'nin de sıfırdan büyük bir sayı olduğunu söylüyor ve şöyle bir ifadenin eşitini istiyor. Burada ben y sayısının pozitif bir sayı olduğunu biliyorum. Önünde negatif bir sayı var. Dolayısıyla eksi y negatif bir sayı. Eksi y negatif bir sayı iken karesi pozitif bir sayı gelecektir. Bu durumda çift kuvveti kök dışına mutlak değer olarak çıkaracağımı bilmem lazım. O zaman diyorum ki kök içerisinde eksi y'nin karesi nasıl çıkacak dışarıya? Mutlak eksi y olarak çıkacak. Bu da ne olacak? Mutlak eksi y negatif bir sayı. Negatif bir sayı pozitif bir sayı olarak dışarı çıkar. Y olarak çıkar. Y zaten bakın pozitif bir sayıydı. Mutlak eksi y, y olarak mutlağın dışına çıktı. Hocam biz daha mutlak değer öğrenmedik, işte niye bunları anlatıyorsunuz falan diyeceksiniz. Bunları bu aşamada göstermek çok önemli. Mutlak değer konusunda da yine ayrıca bu tarz soruları irdeleyeceğiz, merak etmeyin. Yani burada dikkat etmemiz gereken husus neymiş? Kökün derecesi çiftse, bakın kökün derecesi 2 olduğu için yazmıyoruz. İkinci dereceden kök, yani karekök yazılmaz. Küp kökü burada görürsünüz. 5. dereceden kökü burada görürsünüz. 4. dereceden kökü burada görürsünüz şu kökün dışında ama 2'yi görmezsiniz. 2 yazılmaz, gizlidir. Ve ikinci dereceden kök çift olduğu için içerisini mutlak dışında çıkarır. İçerideki sayıyı mutlak dışında çıkardığımda eksi y, mutlak eksi y oluyor. Mutlak eksi y'nin negatif bir sayı olduğunu biliyorum. Pozitif olarak dışarı çıkarıyorum. Y'nin pozitif olduğunu nereden biliyorum? Bana verilen şu bilgiden biliyorum. Devam ediyoruz. Bakın burada küp kök x'in 3. kuvveti var. 3 ile 3 gitti. Yani 3. derece ile 3. kuvvet gitti. Yani kök ortadan kalktı. Buradan da x gelmiş oldu. Son olarak mutlak x eksi y. Mutlak değer x eksi y acaba mutlağın dışına nasıl çıkar? Burada hemen bana verilen bilgiyi inceliyorum. X sayısı y sayısından küçük bir sayı. Yani x'ten y'yi çıkardığımızda içerisi aslında negatif bir sayı olacak. Negatif sayı dışarı işaretini değiştirerek çıkar pozitif olması için. O zaman işaret değişirse artı x eksi x olarak çıkacak. Eksi y artı y olarak çıkacak. Mutlağın dışına eksi x artı y olarak çıkardım. Son durumda ifade şu şekilde olacak. Şu kökün içindeki eksi y'nin karesi dışarı y olarak çıkmıştı. Artı diyorum. Küp kök x'in 3. kuvveti x olarak çıkmıştı. Eksi diyorum. Şu ifadeyi de mutlak dışına çıkarmıştım. Eksi x artı y olarak gelmişti. Eksi x artı y'yi de yazdım. Burada düzenleme yapacağım şimdi. Y artı x'i tekrardan yazdım. Şu eksiyi parantezin içine dağıtmak durumundayım. Eksi ile eksiden artı geldi. Artı x. Eksi ile artının çarpımından eksi y geldi. Buradan y ile y'yi götürdüm. Cevabımı x ile x'in toplamından 2x olarak bulmuş oldum. Tekrar bir uyarı yapmakta fayda görüyorum. Eğer bu soruyu anlamadıysanız mutlak değerde çok daha yakından anlayacağımız için hiç telaşa kapılmayın. Hızlıca geçin. Örnek 5'te şöyle bir işlem verilmiş. Bu işlemin sonucu soruluyor. Diyeceğiz ki çift dereceli kök var. Yani kökün derecesi 4. Çift bir sayı. Burada dikkat etmek gerekiyordu. Sayıyı mutlak değer olarak dışarı çıkarmalıydık. Fakat biz mutlak değer olarak çıkarmamıza gerek yok. Sayının ne olduğunu biliyoruz. Zaten pozitif bir sayı. Dolayısıyla şu 4 ile şu 4 sadeleşir. Yani 4. dereceden kökle kuvvet 4 sadeleşir. Kök ortadan kalkar. Bu 8 olarak kök dışına çıkar. Sonra diyoruz ki zaten tek kuvvetlerde hiçbir problem yoktu. Doğrudan dışarı çıkacaktı. Negatif olmasının hiçbir önemi yok. Sakın tek kuvveti mutlak değeri olarak dışarı çıkarıp eksi 5 iken artı 5 yapmayın. Doğrudan 7 ile 7 sadeleşti. Yani 7. dereceden kökle kuvvet 7 sadeleşti. Eksi 5 geldi oradan. Artı eksi 5 aslında ama artı ile eksi yan yana gelince eksi yapar zaten. 8'den de 5'i çıkardığımda 3 cevabına ulaşırız. Evet, bu konu sizin için biraz zor olmuş olabilir ama bol bol örnek çözdük. Yeterince de Ayrıntılı ve irdeleyici şekilde açıklıyorum. Sakın korkmak yok. Devam. X sayısı Y sayısından büyük ve bu ikisi de sıfırdan büyük. Yani pozitif sayılar. Bunlar pozitif sayılar. Bu ifadenin eşitini arıyoruz. Hemen şuraya ilk ifadeyi yazıyorum. X eksi y'nin parantez karesi. Burada tabandaki sayının işaretine bakmam lazım. Tabanda x eksi y var. X y'den büyük olduğuna göre büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarırsanız pozitif gelir. Yani şu x eksi y pozitif bir sayıymış aslında. Pozitif sayı olduğu için ikinci kuvvetle ikinci dereceden kök ortadan kalkar. X eksi y doğrudan dışarı çıkar. Bu ifadeyi hallettim. Geldim şuna. Burada da dikkat ederseniz derece, derece tek. Derece tekse doğrudan üçüncü derece ile kuvvet 3 sadeleşir, eksi y ortaya çıkar. Hemen şurada tekrar ediyorum. Üçüncü dereceden kök eksi y'nin küpü. Bu küple üçüncü derece sadeleşti. Eksi y doğrudan dışarı çıktı. Son olarak karekök x kare. Karekök x kareyi acaba kök dışına nasıl çıkaracağız? X sayısı pozitif bir sayı. Şu bilgiden biliyorum ben bunu. Pozitifse eğer ikinci kuvvetle ikinci dereceden kuvvet birbirini sadeleştirecek. Doğrudan dışarı x olarak çıkacak. Son tahlilde bulduğum bütün bu ifadeleri toplayıp çıkardığımda cevaba ulaşacağım. Şimdi ilkinden ne geldi? X eksi y geldi. İkincisinden eksi y geldi. Arada bakın artı var. Artı ile eksinin yan yana gelmesinden eksi y diye yazabilirim. Arada artı var. Sonuncudan da x geldi. Artı x diyorum. Buradan pozitif x, pozitif x, iki tane pozitif x yapar. Buradan negatif y, negatif y, iki tane negatif y yapar. 2x eksi 2y doğru cevabımız olarak ortaya çıkar. Evet, dersimize motivasyon sorularından devam ediyoruz. A küçük 0 küçük b olmak üzere ifadesinin eşiti nedir diye soruyoruz. Eğer kökün derecesi çiftse kökün içindeki sayı kök dışına mutlak değer içerisinde çıkmalıydı. Bakın mutlak değer içerisinde a kareyi çıkarırsak şöyle olacaktır. Mutlak değer a olarak çıkacaktır. Çünkü şuradaki kuvvetle şuradaki karekökün sadeleştiğini düşüneceğiz. Derece çift olduğu için, kökün derecesi de çift olduğu için bunu mutlak değer a olarak çıkaracağız. Çünkü oradan iki farklı durum gelecek. A sayısı ya negatif ya pozitif olmalıdır gibi. Tabii biz burada a sayısının negatif olduğunu biliyoruz. O yüzden de zaten mutlak değer içerisinde çıkarmış oluyoruz. Hemen bakıyorum a eksi b'nin karesi yine kuvvet çift, derece de çift, kökün derecesi de çift. Kökün derecesi burada ne? Gizli 1, 2 var değil mi burada? Karekök bu. Yine ben aynı şekilde mutlak değer a eksi b olarak kök dışına çıkarıyorum. Sonra a eksi b'nin küpünü görüyorum küp kök içerisinde. Burada ne diyorduk? Tek dereceli köklerde ne oluyordu? Doğrudan dışarı çıkıyordu. Bu küp kökle 3. kuvvet sadeleşti. Dışarı doğrudan a eksi b olarak çıktı. Mutlak değerden bu ifadelerin nasıl kurtulacağına karar vereceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Şuradaki bilgiye göre. A sayısı negatif bir sayıymış. Negatif bir sayı önüne eksi alarak mutlak değer dışına çıkar. Önüne eksi aldığında eksi a olacaktır. Artı diyorum.
A eksi B mutlak değerin içerisinde A eksi B sayısını dışarı nasıl çıkaracağız? A'dan B'yi çıkarmışız. Bakın küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarıyoruz. B pozitif olmasına karşın çıkarma işlemi dolayısıyla buradan negatif sayı gelecektir. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarıyoruz çünkü burada. Dolayısıyla A eksi B negatif bir sayı olacaktır. Negatif sayılar ne demiştik? Önüne eksi alarak dışarı çıkar. Önüne eksi alıyorsa şu artıyı siliyorum. Diyorum ki önüne eksi alır. A eksi B. Devam ediyorum. Artı A eksi B'yi de doğrudan yazıyorum. Burada ifadeyi düzenlersek eksi A, şuradan eksiyi içeri dağıtıp parantezi açacağım. Eksi A gelir yine. Eksi ile eksiden artı B gelecek. Artı A ve eksi B diyorum. Bakın şuradaki eksi A ile şuradaki artı A gidecek. Artı B ile de eksi B'yi götüreceğim. Geriye ne kaldı elimde? Eksi A kaldı. Eşittir eksi A diyorum. Cevabım da ne olmuş? E seçeneği olmuş. Motivasyon sorularının ikincisiyle devam edelim. Burada 6. dereceden kök var. 6. dereceden kök çift bir kök. Fakat içerideki ifadenin pozitif olduğunu bildiğimiz için o zaten pozitif olarak doğrudan çıkacaktır. 6. kuvvetle 6. dereceden kök sadeleşti. 8 doğrudan dışarı çıktı. Artı burada kökün içindeki sayı negatif fakat derece tek olduğu için bu da doğrudan çıkacaktır. Eksi 5 olarak çıktı. Şu 5 kuvvetiyle 5. dereceden kök sadeleşti. Tek kuvvet olduğu için de eksi 5 olarak doğrudan dışarı çıktı. Yine burada dikkat etmeliyiz. Kökün derecesi çift, kökün içinde negatif bir sayı var. Negatif sayıyı gördüğümüz zaman dikkat kesileceğiz. Diyeceğiz ki eğer derece çiftse kökün içindeki sayı mutlak değer olarak dışarı çıkmalı. Negatif olarak katiyen çıkmayacak. Eksi diyorum. Şuradaki eksi tabii işlemin eksisi. Mutlak değer içerisinde eksi 3 olarak çıkardım. Şu 6. kuvvetle 6. dereceden kök birbirini sadeleşti. Eksi 3 mutlak eksi 3 olarak dışarı çıktı. Neden mutlak eksi 3 olarak dışarı çıkıyor? Çünkü derece çiftken mutlak içerisinde çıkmak zorunda kökün dışına. Derece tekken doğrudan çıkarabiliyoruz. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Hemen bu ifadeyi düzenlemek istiyorum. Bu ifadeyi düzenlerken tabii ki şu artı ile eksiyi yan yana görünce 8 eksi 5 diye yazacaksınız. Mutlak değer eksi 3. Eksiyi şu işlemden gelen eksiyi şunu bir kere yazdım. Mutlak değer eksi 3 dışarı nasıl çıkar? Mutlağın içerisindeki bir sayı pozitif de olsa negatif de olsa dışarı pozitif olarak çıkmak zorundadır. Mutlak değerin görevi zaten içerisindeki ifadeyi pozitif yapmak, dışarı pozitif olarak çıkartmak. O halde eksi 3'ü de artı 3 olarak dışarı çıkardım. Buradan eksi ile artı yine yan yana geliyor bakın. 8 eksi 5 eksi 3 diye düzeltiyorum. Bakın işaretleri aynı olanı gruplayayım, işleme sokayım. Diyorum ki eksi 5 eksi 3. İşaretler aynı. Toplama yap 8. İşaret neyse onu koy. Eksi 8. Burada 8 zaten vardı. Bir de eksi 8 geldi. Eksi 5 eksi 3'ten. Cevabımız ne olarak geldi? 0 B seçeneği. Evet, dersimizin belki de en güzel ve en zor sorusu.
X küçük y küçük 0 olmak üzere ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen neyi hatırlıyorum? Çift dereceli kökleri. Burada karekök var bakın. Kök içinde x kare demek aslında karekök içinde x kare demek. Karekök çift dereceli bir köktür. Dolayısıyla içerisindeki ifadeyi mutlak değer içerisinde çıkarmalıdır. Biz x'in pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyoruz. Mesela önceki soruda şöyle bir şey vardı. Kök içinde 8 vardı değil mi? Kök içinde 8'in karesi vardı. Burada demiştim ki şu kuvvetle, şu ikinci kuvvetle ikinci dereceden kök sadeleşir, dışarıda oradan 8 olarak çıkar. Bunu mutlak değer 8 olarak çıkarma gereksinimi duymadım. Niye duymadım? Çünkü zaten ben 8'in pozitif olduğunu biliyorum. O yüzden pozitifleştirme gibi bir amacım yok. Pozitifleştirme gibi bir amacım olmadığı için de mutlak değer içerisinde çıkarmama gerek yok. Fakat burada x'in negatif mi pozitif mi olduğunu bilmiyorum. O yüzden dikkat etmeliyim. X eğer negatifse bile onu pozitifleştirmek için dışarı, kök dışına mutlak değer içerisinde çıkarmalıyım. Hadi o zaman diyelim ki ikinci kuvvetle karekök birbirini götürsün. Dışarı x sayısı mutlak x olarak çıksın. Devam edelim. Burada bakın kökün içinde negatif bir sayı var. Negatif sayı görünce dikkat kesiliyoruz. Fakat dereceye baktığımda derece tek. Derece tekken ne oluyordu? Kök içindeki sayı kök dışına doğrudan çıkıyordu. 5. dereceden kökle 5. kuvvet sadeleşti. Doğrudan dışarı çıktı. Niye doğrudan dışarı çıkıyor? Çünkü kökün derecesi tek. Devam ediyorum. Tabii şurada işlemden gelen bir artı vardı. Artı ile eksinin yan yana gelmesinden doğrudan eksi yazdım. Devam ediyoruz. Burada da yine çift dereceli kök var. Çift kuvvet var. Bu kuvvetle bu çift dereceli kök yani karekök sadeleştiğinde y eksi x olarak mı çıkar? Hayır. Elbette mutlak değer y eksi x olarak çıkmalı. Çünkü çift dereceli kök gördüğümüzde ne yapıyoruz? İçerideki ifadeyi mutlak değerin içerisinde dışarı çıkarıyoruz. Artık bunu çok çok tekrar ettiğim için zihninize yerleştiğine eminim. Bu aşamada yalnızca mutlak değer dışına nasıl çıkaracağınızı sayıları şaşırabilirsiniz. Endişelenmeyin. Ayrıntılı olarak açıklayıp çıkarıyorum zaten. Mutlak değerde de bu tip sorulara yer vereceğimiz için, bunları yine çözeceğimiz için, bu tarz soruların çok çok daha güzel versiyonlarını da çözeceğimiz için zihninize oturacaktır. Şimdi diyorum ki mutlak değer x. Mutlak değer x ne demek? Ne demiştim? Mutlak değerin içerisindeki sayı, mesela az önceki soruda eksi 3 vardı. Bu pozitif olarak çıkmak zorunda deyip 3 olarak mutlak değerin dışına çıkarmıştım. Ben burada x'in pozitif mi negatif mi olduğuna dikkat etmeliyim. Bu da zaten sorularda verilir. Bakın burada verilmiş. X sıfırdan küçük mü büyük mü bunu biz biliyoruz. X sıfırdan küçükmüş bakın. Sıfırdan küçük sayılar için ne demiştim? İlk soruda söylemiştim bunu, hatırlayın. Birinci motivasyon sorumuzda. Mutlak değerin içinde eğer sıfırdan küçük bir sayı varsa bu dışarı nasıl çıkacak? Önüne eksi alarak çıkacak. Önüne eksi aldığında eksi x olarak çıkmalı. Şurada da aynı mantık var aslında. Mutlak eksi 3 niye dışarı artı 3 olarak çıkıyor? Önüne eksi alarak çıktığı için. Önüne eksi alır. Bir de zaten kendisinden bir eksisi var. Ne oldu bu durumda? 3 oldu. Önüne eksi alarak çıkması aslında bu anlama geliyor. Eksiye doğrudan yazıyorum. Mutlağın içinde değil. Artı diyorum. Bakın burada y eksi x. Mutlak içerisinde y eksi x.
Önce y eksi x'in işaretine karar vermeliyim. Soruda bana verilen şu ifadeyi yeniden şuraya yazmak istiyorum. Bakın neymiş? X küçükmüş, y küçükmüş 0. Buradan biz y eksi x'in işaretine karar vermek istiyoruz. Y'den x'i çıkarmışız bakın. Y'den x'i çıkarmışız. Burada mutlak değerce x daha büyüktür. Mesela ne demek istiyorum? Buraya eksi 2 yazdığımızda şu da aslında eksi 1 sayısıdır. Sayı bakın mutlak değerce büyürken negatif tarafta, yani işaretten bağımsız olarak büyürken değer olarak küçülüyor. Çünkü sayı doğrusunu hayal edersek eğer 0 tam ortada, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidiyor pozitif tarafta, sağ tarafta ve sayı büyüdükçe sayının değeri de büyüyor. Fakat sayı doğrusunun sonunda eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5 diye gidiyor bakın. Sayının kendisi büyüdükçe sayının değeri küçülüyor. Mutlak değerce işaretten bağımsız olarak büyüdükçe sayının değeri küçülüyor. Dolayısıyla da burada x küçükse x'e eksi 2 değerini verdim. Y de büyükse bakın burada x küçük y büyük. Y'ye de eksi 1 değerini verdim. Peki ben y'den x'i çıkarırken ne diyeceğim? Eksi 1, eksi eksi 2 diyeceğim. Çıkarma işlemi yapıyorum. Şu da zaten şu içerideki eksi x'in kendi eksisi. Dolayısıyla da burada eksi 1 eksi ile eksinin yan yana gelmesinden artı 2 olacak. Bu işlemi de yaptığımızda pozitif 1'i yani artı 1'i bulacağız. Sonuç olarak neye karar vereceğiz? Y eksi x sayısı pozitif bir sayıymış. Hemen bir örnekte daha göstermek istiyorum. Böyle ardışık olmak zorunda da değil bu arada. X küçük y küçük 0 eşitsizliğinde x ve y'nin ardışık olma gibi bir zorunluluğu yok. Örneğin x'i ben eksi 6 olarak kabul etsem, y'ye de eksi 1 desem. Eksi 6 sayısı eksi 1 sayısından küçüktür. Burada ne yapmak istiyorum? Y eksi x'i bulmak istiyorum. Y'yi yazıyorum. Y kim? Eksi 1. Eksi, işlemden gelen eksi, x'i yazıyorum. X kimmiş? Eksi 6'ymış. Bu işlemi yaptığımızda şu eksi ile eksi yan yana gelince artı olacak. Eksi 1 artı 6. Bakın buradan da 5 gelecek. Pozitif bir sonuç geldi yine. Sonuç olarak ne diyoruz? Y büyük negatif sayısından x küçük negatif sayısını çıkardığımızda pozitif bir sonuç gelecek diyoruz. Şurası artıymış, pozitifmiş. Pozitif olursa mutlak değerin dışına doğrudan çıkacaktır. Pozitif sayılar doğrudan çıkar biliyorsunuz. Mesela mutlak değer 3, 3 olarak çıkacaktır. Zaten pozitif olduğu için kendisi olarak çıktı. Mutlak değer eksi 3 nasıl çıkıyordu dışarı? Önüne eksi alarak çıkıyordu. Eksi eksi 3 diyorduk. Bunu da pozitifleştirmiş oluyorduk bu sayede. Burada da aynı şekilde pozitif olduğu için doğrudan kendisi olarak çıkmalı. Kendisi de y eksi x'tir. Burayı da düzenlediğimde ne olacak bakın. Eksi x ile eksi x'in toplamından eksi 2x gelecek. Eksi x eksi x toplanırsa eksi 2x oluyor. Niye? Çünkü işaretler aynı. Toplama yaptığım işaret neyse onu koydum. Eksi y ile artı y birbirini götürdü. Cevabım eksi 2x B seçeneği. Evet, yorucu bir üçüncü sorudan sonra çok daha kolay, çok daha sakinleyeceğimiz bir dördüncü soruyla beraberiz. Evet, baktığımda bu ifadelerin kök dışına doğrudan çıkamayacağını görüyorum. Bu durumda ne yapıyorum? Kökün içindeki sayının kuvvetine kökün derecesini payda olarak getiriyorum.
Hemen diyorum ki 3 üzeri 1 bölü 4 olacaktır. Şu dışarıdaki 4 bu içerideki sayının kuvvetinin paydasına geldi. Aynı şekilde çarpı içeride ne var? 3 var. 3'ün kuvvetinde 1 var. Kuvvet gizli. Kuvvette bakın hiçbir şey yoksa gizli bir 1 vardır anlamına gelir. Dışarıdaki dereceyi de bunun paydasına getirdim. Sonra çarpı diyorum. Yine içeride hangi sayı var bakın. İçeride 3 sayısı var. 3'ün kuvvetinde gizli bir 1 var. Onu paya yazıyorum. Paydaya da ne yazacağım? Kökün derecesini getireceğim. Kökün derecesi hiçbir şey yazmıyorsa neydi? 2 idi. 2'yi de dereceye getirdim. Eşittir 12. dereceden kök A. Bunu da aslında 12. dereceden kök A yazmak yerine bunu da kök dışına çıkaralım. Üssü rasyonel şekilde yazalım. Yani üslü şekilde yazalım. Kök dışına tam olarak çıkmayan ifadeleri çünkü üslü olarak çıkarıyoruz. Diyoruz ki içerideki sayı A. İçerideki sayının kuvvetinde gizli bir 1 var. Dereceyi de paydaya getirelim. 12 diyelim. A üssü 1 bölü 12'ye ulaşalım. Burada hemen neyi görüyorum? Ortak tabanları görüyorum. Tabanlar ortaksa çarpma işleminde ne yapılırdı? Üstler, kuvvetler toplanırdı. O zaman 3 üssü 1 bölü 4 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 2'yi bulmalıyım ben. 1 bölü 4, 1 bölü 3 ve 1 bölü 2 toplanırsa nerede toplasam, nerede toplasam şurada toplayayım. 1 bölü 4 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 2. Burada paydayı 12'de eşitleyelim. 3 ile genişletiyorum, 4 ile genişletiyorum, 6 ile genişletiyorum. Eşittir diyorum. 3 ile genişletirsem 3 artı 4 ile genişletirsem 4 artı 6 ile genişletirsem 6 çarpı 1'den 6 geliyor. Ortak paydam 12 olacak. Eşittir diyorum. 3, 4 daha 7, 6 daha 13, 13 bölü 12 geldi. Ben bu ifadeyi ne olarak buldum sonuçta? 3 üssü 13 bölü 12 olarak buldum. Bu da neye eşitmiş bakın? A üssü 1 bölü 12'ye. Peki burada tabanları bilmiyorum. Tabanlar eşitken üstler de eşittir falan diyeceğim. Diyemiyorum. Üstler zaten eşit değil. Nasıl A'ya ulaşacağım? Hemen şu bölü 12'lerin ortak olduğunu fark etmem lazım. Demem lazım ki demek ki burada ben 1 bölü 12'yi oluşturabilirim. 1 bölü 12'yi peki nasıl oluşturacağım? Aslında şöyle oluşturacağım. 13 bölü 12 sayısı aslında şöyledir. 13 çarpı 1 bölü 12 sayısıdır. Dolayısıyla ben buradan üssün üssünü kullanacağım. Diyeceğim ki 3 üssü 13 çarpı 1 bölü 12 sayısı eşittir A üssü 1 bölü 12 sayısına. Üssün üssü çarpıldıysa eğer ben şu 13. kuvveti şöyle birinci kök iç kök olarak değerlendiririm. 1 bölü 12'yi de dış kök olarak değerlendiririm. 1 bölü 12. kuvvetler bak artık eşitlendi mi? Kuvvetler eşit. Kuvvetler eşitse buradan tabanlar da eşit olacaktır diyeceğim. Bakın tabanlar kim? 3 üssü 13 ve A. Kuvvetler eşitse tabanlar da eşittir. Bu durumda A'yı ben ne olarak buldum? A'yı ben 3 üssü 13 olarak buldum. 3 üssü 13 nerede? C seçeneğinde. Evet, bu işlemin sonucunu arıyoruz.
Önce içerideki kök yapılır. Bakın içerideki kökte bir sayısı var. Bir tam kare bir sayı. Kimin karesi? 1'in karesi. O zaman bir kök dışına, kare kök dışına 1 olarak çıkacak. Şöyle olacak yeni durumda. 80 zaten içerideydi. İçerideki kökteki 1 sayısında, kare kökünün içindeki 1 sayısında 1 olarak dışarı çıkardım. Devam ediyorum. Artı diyorum. 27 eksi kök 4. Kök içinde 27 eksi kök 4. Önce içerideki kökü dışarı çıkaralım. İçeride tam kare bir sayı var. 4 sayısı. Kare kök dışına 2 olarak çıkacak biliyoruz. Hemen kök içine 27'yi yazdım. Eksi dedim. Karekök 4 dışarı, kök dışına 2 olarak çıktı. Şimdi artık kök içindeki bu sayıları işleme sokabiliriz. Diyoruz ki 80'e 1 eklersek eğer 81 olur. 81 olur. Kök içindeki sayı 81'miş. Artı 27'den 2 çıkarırsak eğer 25 olur. Kök içinde 25. 81 ve 25 sayıları tam kare sayılar. Dolayısıyla karekök dışına tam olarak çıkabilecekler. 81 neyin karesi? 9'un karesi. O zaman kök dışına 9 olarak çıkacak. 25 neyin karesi? 5'in karesi. O zaman karekök dışına 5 olarak çıkacak. 9 ile 5'i topladığımda da cevabım 14 E seçeneği olacak. Evet, motivasyon sorularını ve dolayısıyla dersimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.